ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
El-Müttaki misli İbn Sirin. Daha misli Ebi Yezid el-Bestami. Ebu Yezid el-Bestami Hazretleri gibidir müttaki. İştera bi Hemedan caniben min habbil kartam. Ve bir çeşit nebat arkadaşlar. Bitki ne diyelim mesela şimdi? Ispanak. Oldu mu? Kalktı Hemedan'da, Hemedan. Biz Hemedan diyoruz. Hemedan. Hemedan yazıyor burada. Hemedan'da ne yaptı? Böyle bir parça bir ıspanak aldı diyelim. Tamamen ıspanak dedim. İşte anlayın böyle bir şey, tamam, bir çeşit bitki aldı. Felemma ne zaman raca'a geldi, döndü ila Bistam, Bestam'a geldi. Baktım arkadaşlar 700 küsür kilometre. Bistam Hemedan söyleyin. 700 küsür kilometre şu anki yol, 700 küsür kilometre. 707 mi öyle bir şey ama şu anki yol. Tamam. Bestam'a geldi. Ra'a fihi nemleteyn. Baktı iki tane karınca var içinde. Tüh, ben karıncaları aldım, evlerinden uzağa götürdüm. Feraca'a ila Hemedan ve vada'an nemleteyn. Hemedan'a geri döndü, bıraktı karıncaları yerine. Vay be. Bu acayip bir şey arkadaşlar ya. Acayip bir şey yani. Hani bu insanların yanında, insan arkadaşlar, bu insanların yanında biz öyle böyle bir şey yani. Hani bizim en sıkılığımız, en ciddiliğimiz bile bunun yanından geçmez. Biz 700 metre gitmeyiz ya. Hemedan, Bestam. Hani ben baktım haritada öyle yazıyordu. Ben başka Bestam'dır, başka Hemedan'dır orasını bilemem. Ama ben haritaya baktım. Bestam, Hemedan ne kadar arkadaşlar? 700 küsür, 707 mi öyle bir şey? Bugünün yolu.